Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Sevgili kardeşler, geçenlerde böyle bir kitapları karıştırırken dualarla alakalı böyle bir bölüm vardı. Bazı sure-i celilelerin, ayet-i kerimelerin veya duaların faziletlerinden bahsediyor. Orada Ettehiyyatu bölümü var. Allah Allah. Hepimiz ezbere biliyoruz ama Ettehiyyatu'nun bu kadar efendim faziletlerinden haberdar değiliz. Çoğumuz bilmiyoruz faziletlerini. Ben böyle not aldım. Bunları dedim mutlaka bizi izleyen kardeşlerimizle paylaşalım. Bak mesela diyor ki cüzdana para koyarken Ettehiyyatü duasını okursa bir insan o para bereketlenir. Kolay kolay bitmez. Efendim işte cüzdana para koyarken bunu okusan o para bereketlenir. Kolay kolay bitmez. Günde 40 defa diyor okumaya devam eden bir kimse dünya ahiret saadetine nail olur. Dünya ahiret sıkıntısı çekmez. Hasta bir kimsenin üzerine veya suyuna 107 defa ara ara şifa niyetiyle okunursa kişi şifayab olur. Karı koca arasında sevgi ve muhabbet olsun diye suya 7 defa okunur, karı koca içer. Sevgi ve muhabbet hasıl olur. Kurak havalarda yağmur yağsın diye okunur. Yani yağmuru da çeker. Yemek yaparken hanımlar mutfakta okursa o yemekte bereket olur. Yiyenlere şifa olur. Bak ne faziletleri var. Zaten hepimiz ezbere biliyoruz. Bunları yapalım, fayda görelim. Vesselam.